Portre bu hafta Aydın'da dünyaya gelen, Türkiye'de ilk sanat danışmanlık şirketini kuran sanat tarihçisi ve sanat galericisi Sevil Dolmacı'nın dünyasına konuk oluyor.
Biz e, eser seçiminden onun sergilenmesine, e, restorasyonuna, fiyat ekspertizliğine, yurt dışı satın alımlarına pek çok aslında çağdaş sanatla ilgili konuda çözüm ortağı oluyoruz.
N F T kripto sanat çağı, yüksek rakamlara satılan N F T'ler nasıl gözlemliyorsunuz?
N F T işleri korumak e, pek çok koleksiyonerimin e, bana sorduğu bir soru. Yani bunları nasıl koruyacağız? Bunları nasıl sergileyeceğiz? Bunları değeri sizce gelecekte ne olacak? Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde bu alanda da aktif çalışan galeriler göreceğiz diye düşünüyorum.